EA TV'de nefis bir maç. İki takım kıyasıya bir mücadeleye girecek ve bu heyecanı hep birlikte yaşayacağız. Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz.
Karşınızda konuk takım Atletico Madrid ve alkışlarınızla Galatasaray.
Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Meslektaşım Ertem Şener de kıymetli yorumlarıyla aramızda. UEFA Şampiyonlar Ligi lig aşaması nihayet başlıyor ve müthiş bir ilk maç bizi bekliyor. Galatasaray Atletico Madrid'le karşılaşıyor.
Evet Özkan, ilk maçla birlikte müsabakanın heyecanı başlıyor. İki takım da bu maçı kazanarak iyi bir başlangıç yapmaya çalışacak.
İşte Galatasaray'ın ilk 11'i. Kalede Uğurcan Çakır, Mario Lemina ve Lucas Torreira merkez orta sahada. Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Teşekkürler Galatasaray Stadyumu. Keyifli seyirler.
Atletico Madrid'in ilk 11'ine bakalım. Kalede Jan Oblak, Jose Maria Jimenez ve Robin Le Normand savunmanın göbeğinde. Pablo Barrios ve Koke merkez orta sahada. Hücumdaysa Julian Alvarez ve Alexander Sörloth var. İlk düdük geldi. Keyifli seyirler diliyorum. Sane tam zamanında yetişti. Jan Oblak'tan muhteşem bir kurtarış.
Osimhen gelen ortayı bekliyor. Ve kaleci pek zorlanmadan kurtardı. Koke. Julian Alvarez. Julian Alvarez. Marcos Llorente. Jose Maria Jimenez. Etkili paslarla oyun kurmaya çalışıyorlar. Şimdi takımını öne geçirebilir. Bu golü kaçırdı.
Takımını öne geçirme fırsatı ayağına kadar gelmişken yeterince iyi bir vuruş yapamadı. Büyük hayal kırıklığı yaşıyor olmalı.
Singo. Mario Lemina. Galatasaray kanattaki boşluğa yöneldi. Öne geçmeleri için müthiş fırsat. Ve maçın ilk golü geliyor. Büyük bir baskı kurdular ve bu golü hak ettiler.
Gördüğünüz gibi çok doğru bir yerde duruyor ve yakın mesafeden kendisi için kolay denilebilecek bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Maçın ilk golü geldi. 1-0.
Barış.
Pablo Barrios. Alex Baena. Savunmada başarılı bir müdahaleyle topu kapıyor. Mario Lemina. Abdülkerim Bardakçı. İlkay. Eren Elmalı. Abdülkerim Bardakçı. Singo. Maçın son düdüğünü beklerken kendi yarı sahalarında paslaşıyorlar. Davinson Sanchez. Eren Elmalı. Eren Elmalı. Savunmada etkili bir müdahaleyle topu kapıyor. Atletico Madrid için kanatta boş bir alan var. Kontradan fırsat yaratabilir. Karşı karşıya pozisyonda sert bir şut deniyor ama isabetli olmuyor.
Sadece sert vurmak yeterli değil. Kaleyi de tutturması lazım.
İlkay. İlkay. Bu önemli hücum fırsatını iyi değerlendiremiyorlar. Alex Baena. Hanko. Koke. Pablo Barrios. İyi bir müdahale. Ara pasını gönderdi. Boşluğu çok iyi gördü. İlkay Gündoğan harika ara pasını yetişmeyi başardı. Ve top ağlara gitti. Galatasaray attı. Fark 2'ye çıktı. Büyük bir sevinç yaşıyorlar.
Şimdi golü yeniden izleyelim. Bir anda kendisini kalenin karşısında buldu ve hiç tereddüt etmeden golünü attı.
Şimdi skor 2-0.
Galatasaray'ın golü 20 numara İlkay Gündoğan.
Le Normand. Hanko. Pablo Barrios. Pablo Barrios. Koke. Alex Baena. Kritik bir pozisyon. Ve kaleci topu müdahalesiyle uzaklaştırdı. Ve şimdi karşı hücum gelebilir. Savunma bir türlü yerleşemedi. Mario Lemina. Hakemin bu düdüğüyle ilk yarı sona eriyor. İkinci 45 dakika başlıyor. Atletico Madrid iyi bir ilk yarı geçiremedi. Bakalım bir şeyleri değiştirebilecekler mi? Julian Alvarez. Kritik bir pas gönderiyor.
Topu rakibe kaptırmak istemiyor. Ve bu şut kaleyi bulmuyor. Yandan dışarı gitti. Kötü bir şut denemesi. Eren Elmalı. Uğurcan Çakır. İlkay. Skorda üstün oldukları için kendi yarı sahalarında zamanı oynuyorlar. Marcos Llorente. Jose Maria Jimenez. Giuliano. Marcos Llorente. İlkay. Eren Elmalı. Torreira. Mario Lemina. İlkay.
Lütfen dikkat.
İlkay.
Hatalı park eden beyaz minibüsün sahibi acilen beklenmektedir.
Savunmada temiz bir müdahaleyle topu alıyor. İlkay Gündoğan topla birlikte hücum bölgesini ilerliyor. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Osimhen vurabilir. Ve fark 3'e çıkıyor. Müthiş bir oyun sergiliyorlar. Müthiş.
İşte golün tekrarı ekranlarınızda. Rakibinden müthiş sıyrılıyor ve pozisyonun devamında golünü atmayı başarıyor.
Galatasaray'ın golü.
Santra ile birlikte mücadele devam ediyor.
4.
Galatasaray farkı 3 yaptı. Jose Maria Jimenez. Marcos Llorente. Giuliano. Pasta buluşan Giuliano. Hanko. Lenormand. Torreira. Şimdi pasını verebilir. Sane oradan golü atabilir. Tam üzerine geldi ve kurtardı.
Koke. Alex Baena. Topu havalandırdı ve şimdi rakip kalede tehlike olabilir. Çok güzel bir kafa vuruşu. Aynı güzellikte kurtarış. Leroy Sané. Sané rakip yarı sahada ilerlemeyi sürdürüyor. Torreira pozisyonu bitirebilecek mi? Kaleci iyi pozisyon aldı ve topun kontrolünü sağladı. Giuliano. Jose Maria Jimenez. Yakınında takım arkadaşları var. Bu topun gol olmasına izin vermedi.
Atletico Madrid'de bir oyuncu değişikliği.
Ve iki teknik direktörden de oyuncu değişikliği hamlesi geliyor.
Çıkan oyuncu Tyler Sörloth. Oyuna giren 7 numara Antoine Griezmann.
Kısa kullanmak istedi. Ceza sahasını düşünerek ortayı kesti. Kaleciyi çok uğraştırmayan bir top oluyor. Hanko. Alex Baena. Griezmann. Yerinde müdahaleyle topu rakipten alıyor. Mario Lemina. Mario Lemina ve hakem maçı bitiriyor. Atletico Madrid UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk karşılaşmasından puan alamıyor.
Serüvenlerine yenilgiyle başlamak onlar adına üzücü oldu. İkinci maçlarından önce bugün yaptıkları hataların dersini çıkarmaları lazım. Alınacak bir yenilgi daha işlerini zora sokar.
Osimhen bugün iyi bir performans sergiledi ve takımına son derece faydalı olduğunu söyleyebiliriz.
Bu maçta elinden geleni yaptı ve gayet iyi bir performans ortaya koydu. Takımın geneli de ona ayak uydurunca galibiyete ulaştılar.